Hünkârım, Sahip Giray Han Hazretleri geldiler.
Gelsin. Payitahta hoş geldiniz.
Bu hayırlı vesileyle sizi yeniden görmek büyük şeref.
Buyurun terasa çıkalım. Mustafa'm nerede? Neden gelmedi hala?
Derhal haber veririm hünkârım.
Söyle gelsin.
Sevgili kız kardeşim valideniz Hafsa Sultan'ın mektubunu okuyunca çok sevindim. Kızımı Osmanlı Hanedanı'na gelin vermek benim için büyük şeref.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Amin.
Hünkârım, şehzademiz saraydan ayrılmışlar.
Derhal bul getir onu buraya.
Emredersiniz.
Kırım'da sükunetin sağlanmasına memnun oldum.
Hünkârım, şükür ki asayiş nihayet sağlandı. Ama sayenizde.
Hünkârım. Babacığım.
Aybige, kızım,
Gözünüz aydın, nihayet kavuştunuz.
sultanım.
Hoş geldin kardeşim. Seni burada görmek ne büyük saadet.
Sizi iyi gördüm maşallah. Değişmemişsiniz. Yine aynı zerafet.
Hürrem Sultan'la tanışın. Kendisi şehzadelerimin annesidir.
Cihan Sultanı'nın hasekisiyle tanışmaktan şeref duydum.
Sağ olun.
Mahidevran Sultan.
Sultanım, tebrik ederim. Büyük yiğit bir şehzade yetiştirmişsiniz. Şehzade Mustafa'yı merak ettim. Geldiğimden beri karşılaşmadık. Sıhhati yerindedir inşallah.
Akşam teşrif edeceğinizi biliyordu. Bu yüzden İbrahim Paşa'nın yanına gitti. Öyle değil mi validem?
Öyle evet.
Mustafa hala dönmedi mi?
Hatice'm istemiş gitmesini.
Öyle. İnşallah şehzademiz döner.
Ne demek bu?
İbrahim Paşa kabul edilemez bir hal içinde. Bu açıkça bir isyan. Mustafa'nın da aklını çelmesinden korkuyorum. Malum. Şehzade ne derse dinliyor, inanıyor.
Hürrem. Her kim evladımın aklını çelmeye çalışır, onu bana karşı isyana sürükler ya da aramızı bozmaya kalkarsa bedelini canıyla öder. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Çekilebilirsin. Dile benden ne dilersen. Malum sana bir can borcum daha oldu.
Canımı almayın kâfidir hünkârım.
Sen benim dostumsun. Can yoldaşımsın Pargalı. Ben kardeş katili olmam. Seç Pargalı. Hangisi? Mühür mü? Hançer.
Bu şerefli göreve layık olmak için kanımın son damlasına, ömrümün son nefesine kadar Hanedan-ı Ali Osman'ın hizmetinde olacağım hünkârım.
Kanının son damlasına kadar mühür senindir. Can dostum, kardeşim.
Hünkârım, Şehzade Mustafa dünden beri yok. Endişelendim. Bilmem icap eden bir mesele mi var?
Hünkârım, Şehzade Mustafa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım. Han Hazretleri hoş geldiniz.
Şehzadem, gözümüz yollarda kaldı. Bir hayli endişelendirdiniz beni.
Emniyet sebebiyle dün akşam yola çıkamadım. Hünkârım bağışlayın. Müsaadeniz olmadan İbrahim Paşa'mızın yanına gittim.
Malumatım var.
Niyetim sadece paşamızı geri getirmekti. Burada olmasını, nişana katılmasını arzu ettim.
Bir netice alabildin mi peki?
Elimden gelen gayreti gösterdim. Lakin kalbi fena kırılmış. Getiremedim. Akıbetine razıymış. Sen dönmezsen ben de dönemem dedim ama dinlemedi. Zorla gönderdi beni.
Anladım. Mustafa'm, bilmeni istediğim bir şey var. Sen sen ol. Hiç kimse için aileni karşına alma. Hiç kimse ailenden daha mühim değildir.
Hünkârım ben...
Dairene dön, nişan için hazırlan.
Şehzade Hazretleri, tebrik ederim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim.
Paşam, İbrahim Paşa'mız nişana katılmayacaklar mı?
Malumatım yok.
Uzun zamandır görünmüyor kendileri. Başına bir hal gelmiş olmasın?
Biraz daha konuşursan senin başına gelecek.
Bali Bey, nişanı takma vakti geldi.
Elbette hünkârım.
Mustafa'm, gel şöyle.
Hünkârım.
Bu kutlu birleşme hayırlara vesile olsun. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Aybigem, şehzademle birlikte bir ömür mesut olmanızı dilerim.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Vali Bey, İbrahim Paşa nerede?
Az evvel çıktılar hünkârım. Sadece nişan için teşrif etmişler. Geri geleceklerini söyleyip ayrıldılar.
Hmm.
Hünkârım.
Yaklaş.
Hünkârım, Paşa Hazretleri yakalandı. Buyurduğunuz üzere zindana götürüldü.
Çekilebilirsin.
Canını mı alacaksınız? Şayet kararınız bu olursa evvela benim canımı alın. Beni bu acıyla baş başa bırakmayın. Hünkârımsınız. Ama artık abim değilsiniz. Ailem değilsiniz.
Aslanım, beni görmek istemişsin.
İbrahim Paşa döndü validem.
Malumatım var. Sonunda aranızın düzeldiğine çok memnun oldum. Hatice'm de öyle. Günlerdir ilk kez yüzü gülüyor. Paşamız da gereken dersi almıştır.
Ben de öyle umuyordum validem.
Ne demek bu?
İbrahim Paşa sadece nişan için teşrif etmiş. Bana sormadan gitmek istedi, ben de müsaade etmedim. Şu anda zindanda akıbetini bekliyor.
Nedir aklındaki? Neye karar verdin?
Düşünüyorum validem. Nerede hata yaptım diye soruyorum kendime. İbrahim'e, size, kardeşlerime, hatunlarıma, evlatlarıma karşı hep adil olmaya gayret ettim. Bu yüce kubbenin altında huzur içinde yaşayın istedim. Hürmetimi, merhametimi, kudretimi kimseden esirgemedim. Lakin görüyorum ki hatam buymuş.
Herkes kendi derdine düşmüş. Kendi küçük menfaatlerinin peşinden koşar olmuş. Daha da kötüsü beni, iktidarımı bu uğurda kullanma gafletine düşmüşler. Yazık.
Kimselere suç bulma Süleyman. Bu huzursuzluk senin eserin. Hürrem'i de, İbrahim'i de yaratan sensin. Malum biri cariyenken nikahlı karın oldu. Diğeri has oda başınken veziri azamın oldu. Onları iktidarına sen ortak ettin.
Ben kime ne bahşettiysem geri almasını da bilirim validem. Siz artık Hatice'min yanına dönün. Bilhassa alakanızı esirgemeyin ondan. Bu gece sizin yanınızda kalsın.
Ben de sizinle Kırım'a geleyim. Herkesi çok özledim. Çok zaman oldu kardeşlerimi görmüyorum.
Senin yerin artık burası Aybige.
En azından düğünden önce geleyim. Kardeşlerimle vedalaşayım.
Hünkârımız müsaade ederlerse.
Sağ olun.
Ne güzel sizi bir arada böyle mutlu görmek.
Kıymetli sultanım, ne yazık ki veda vakti geldi.
Benim yiğit kardeşim, yolun açık olsun. Kısmetse bu yaz düğünü yaparız. O vakit yine görüşürüz.
Şehzadem, benim biricik damadım. Çok güzel bir nişan oldu, Allah tamamını erdirsin.
Amin. Gözünüz arkada kalmasın. Aybige artık benim mahremimdir.
Hünkârımız bu yaz için düğün yapmayı münasip buldular. Kısmet olursa yakında görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın.
Kıymetli ailenize selamlarımı iletin lütfen.
Hünkârım.
Giray Han, yolun açık, kılıcın keskin olsun.
Lakin paşamız verilen tahsisatın kaldırılmasını emir buyurdular. Bunu nasıl açıklarız? Gelecek tepkilerden korkarım hünkârım.
Hatalısın paşa. İbrahim Paşa doğru söylemiş. Sen bir tek tekkenin tepkisinden korkarsın ya diğerleri ne olacak? Alenen birine iltimas geçilirse bu daha büyük bir huzursuzluk yaratmaz mı?
Hünkârım,
Hayret ettim paşa. Bunca yıllık devlet tecrübenle bunu nasıl görmezsin?
bağışlayın. Malumunuz bu tekke bir hayli faal. Kendimce bize yakın olmalarında fayda gördüm.
Olmaz böyle şey. Biz herkese eşit mesafede durmak mecburiyetindeyiz. İbrahim Paşa'nın emirlerini harfiyen uygula. İlaveten bir daha böyle bir hata istemem. Şimdi çekilebilirsin.
Emredersiniz hünkârım.
Bu tekke meselesinden burnuma kötü kokular geliyor. Muhtemel ki seninle uğraşacaklar. Sükunetini muhafaza et.
Siz merak buyurmayın.
Ayas Paşa zaaf göstermiş. Lakin ben kötü bir niyet olduğunu zannetmiyorum.
Elleri kolları bir hayli uzun hünkârım. Belli ki yokluğumda üzerinde baskı kurmuşlar.
Dışarı çıkalım, biraz hava almak istiyorum.
Elbette. Benim de size sunmak istediğim bir hediye var. Buyurun.